Sonya, Sonya lütfen ağlama artık.
Ne yapmam gerek bilmiyorum Süheyl. Bu dünyada kendimi yapayalnız hissediyorum. Annem evde hasta yatıyor. Kardeşim yurt dışında, iyileşip iyileşmediğini bile bilmiyorum.
Beni unuttun mu yoksa? Ben yanındayım ya.
Unutma huyu olan sensin. Seni en son 2 gün önce gördüm. Sonra yüzüme bile bakmadın.
Sonya dinle beni. Timur o gün aniden gelince söylemek istediklerimi tamamlayamadım. Bak, 2 gün boyunca bunu çok düşündüm. Senin hakkında ne düşündüğümü anlamaya çalıştım. Umarım seninle eğlendiğimi düşünmüyorsun. Sonuçta birbirimize uygun değiliz. Gerçek bu. Ben 2 çocuk babasıyım.
Süheyl, bu durum benim de hoşuma gitmiyor. Ben de senin gibi huzursuzum. Bu 2 gün boyunca neredeyse hiç uyumadım. Gece gündüz ben de aynı şeyi düşündüm. Aklımda hep aynı şey vardı. Bana sorduğun o soru Süheyl. Ne cevap vermeliyim dedim.
Cevabın ne olacak peki?
Şu sıra o kadar çok sorunla boğuşuyorum ki Süheyl. Bunu ancak daha sonra düşünebilirim. Annemi biliyorsun, sağlığı hiç iyi değil. Aklı hep oğlunda. Zülfü diyor, başka bir şey demiyor.
Görüştür onları. Ne var bunda?
Hayır Süheyl, şu sıra onları görüştüremem. Eğer gerçeği öğrenirse annem kahrolur. Zaten durumu hiç iyi değil.
Evet, bunda haklısın. Zülfiye ne oldu peki?
Dubai'de çok kötü bir kaza geçirdi.
Ha?
Arkadaşının dediğine göre kurtulması mucizeymiş.
Onun için dua et. İnşallah iyi olacaktır.
Ben de bunu yapıyorum Süheyl. Gece gündüz dua ediyorum. Ama bunu anneme söylemeye cesaretim yok.
O zaman söyleme, idare et.
Zaten öyle yapıyorum. İdare etmeye çalışıyorum. Ama annem ısrarını sürdürüyor. Yemek bile yemiyor artık. Önce Zülfü'yle konuşayım, sonra yerim diyor.
Bizimle ilgili ne düşünüyorsun?
Önce sen söyle bana. Hala sözünün arkasında mısın?
Her söylediğimin arkasındayım. Kararım kesindir. Senden bir cevap bekliyorum.
Süheyl, diyelim ki sana olumlu cevap verdim. O zaman Kinza abladan boşanacak mısın?
Bir daha bana sadakatsizlik etmeye kalkarsan, çocuklarım yüzünden seni affedeceğimi düşünme sakın. Bir şey unutma. Sen beyinsiz, beceriksiz, sıradan silik bir insandın. Seni bugünkü muazzam konumuna getiren benim. Bir daha beni sırtımdan vurmaya kalkarsan eğer, seni sokağın ortasına atar kaderine terk ederim.
Hayır Sonya, bu mümkün değil.
Neden olmasın Süheyl?
Bak, benim çocuklarım var, bir ailem var. Seninle evlenmek istiyorum ama Kinza'dan boşanamam.
Yani benimle gizlice evlenmek istiyorsun. Birlikte güzel anlar geçirelim. Ardından sen evine, çocuklarına dön. Kinza abla öğrendiği zaman da beni boşarsın, olur biter, değil mi?
Hayır Sonya, yok öyle bir şey yok. Allah esirgesin. Seni boşamak için evlenmek istemiyorum.
Niçin istiyorsun peki?
Ben seni seviyorum.
Kaç gün için Süheyl?
Sonya, bana haksızlık ediyorsun.
Asıl sen bana haksızlık ediyorsun Süheyl Bey.
Allah korusun Sonya, bunu düşünemem bile. Ben seni tüm kalbimle seviyorum.
Ne kadar sevdiğini görüyorum. Benim için karından vazgeçemiyorsun. Ayrıca farkında mısın sen? Kinza ablanın evliliğimizi öğrendiğini bir düşün. Bana ne yapar fikrin var mı? Senin işin kolay. Onun arkasına saklanırsın, olur biter. Bana her zaman yaptığın gibi.
Durumlar değişti Sonya.
Benim de söylemeye çalıştığım bu Süheyl. Her şey çok değişti. Eskiden Kinza abla yüzünden hep geri adım atardım. Bir şekilde yaralarımı sarar kendimi toparlardım. Ama evlendikten sonra yine aynı şey olursa bu hayatımın mahvolması demek. Hayır hayır. Ben bu riski göze alamam.
Sonya. Sonya.
Süheyl, bunu sana son kez söylüyorum. Tek çözüm bu. Kinza abladan boşanırsan seninle evlenirim. Bunun başka hiçbir yolu yok.
Sonya. Sonya dur beni dinle. Sonya. Sonya bunu bana yapma.
Abi bunu neden görmek istemiyorsun? Bak o kız da annesi de seni kandırıyorlar. Senden yararlanıyorlar.
Bir daha beni sırtımdan vurmaya kalkarsan eğer, seni sokağın ortasına atar kaderine terk ederim.
Bunu sana son kez söylüyorum. Tek çözüm bu. Kinza abladan boşanırsan seninle evlenirim.
Selamun aleyküm yenge.
Meşgul müsün Timur?
Hayır, hayır söyle, hayırdır?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.